Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün sizlerin karşısına yeni bir video ile çıkıyorum. Bugünkü videomuzun konusu kapakta ve başlıkta yazdığı gibi bir mobil cihazla fotoğraf düzenlemeyi en iyi şekilde size sunan mobil uygulamaları anlatmaya çalıştım bugün sizlere. Ama videoya geçmeden önce lütfen sizden bir ricam var. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone ol tuşunun yanındaki de zili açarak ben video attığımda anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beni bu işlere en çok motive eden şey abone kazanmak ve videolarımın like sayısı. O yüzden lütfen sizden ricam, hala abone değilseniz abone olmanız. Böyle bir iki saniye bekleyeyim abone olmayan arkadaşlar için, sonra hemen hızlı bir şekilde konuya giriş yapacağım. Bu arada diğer bu şekildeki yararlı uygulamalar serimizi mobil uygulamalar serimizden bulabilirsiniz. Oynatma listemizden. Onu da kartlara ve aşağıya ekliyorum arkadaşlar. Şurada yukarıdan gelen karttan izleyerek diğer videolarıma da diğer önerdiğim mobil uygulamalara ulaşabilirsiniz. Şimdi artık abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum inşallah. Bu videoya bir geçiş yapalım. Arkadaşlar bugün sizlere benim de kullandığım ve çoğu kişinin tavsiye ettiği mobil uygulamaları toparladım fotoğrafçılık alanında. Aslında bunlar bir fotoğraf çekmeye yaramıyor. Fotoğrafı çektikten sonra renk ayarı, ısı ayarı yapmanıza yarıyor. Ve hani bu anlattığım uygulamalar da aslında kullandığınız zaman gerçekten profesyonel düzeyde iyi iş yaptığınız uygulamalar. Öncelikle şunu anlatayım. Aslında bunu en son söyleyecektim ama en başa alayım bunu. Hiçbir program yüklemeden de telefonunuzda yapılabiliyor. Mesela ben iPhone kullanıyorum. iPhone'a son gelen güncelleme ile beraber galerinizdeki bir fotoğrafı düzenle dedikten sonra otomatik olarak da düzenleyebiliyorsunuz. Ayrıca de şöyle yapabiliyorsunuz. Hani o otomatik ayarını yana çektiğiniz zaman sıcaklıktır, işte doygunluktur, kontrasttır, netliktir. Bunları da kendi elinizle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim. Yani eğer iPhone kullanıyorsanız iPhone'un galerisindeki ayarları kullanaraktan gayet güzel bir şekilde fotoğrafınızı düzenleyebilirsiniz. Ekstra üçüncü parti bir uygulama kullanmadan. Ama gerçekten profesyonel uygulamalar var mı? Var. Tabii ki bunların ilkini, bunu tabii ki herkes biliyordur diye düşünüyorum. Snapseed. Şimdi Snapseed öyle bir uygulama ki nereyi vurgulamak istediğinizi, nereyi daha iyi montajlamak istediğinizi seçiyorsunuz ve oranın renk ayarını, doygunluk ayarını değiştirebiliyorsunuz. Ya da fotoğrafta istemediğiniz bir şey çıktı, yani orada ekstradan bir görsel ya da birisi var, onu da fotoğrafı iyileştirmeden, yani üstünde bir yara bandı var hatta <laughs> onu seçerekten o kişiyi oradan yok edebiliyorsunuz. Bir ara Instagram'da da bu gündem olmuştu, hani fotoğrafta bu var artık yok, bunu silebilir misiniz diye, işte onu Snapseed yapıyor. Fotoğrafı yapay zeka tamamlıyor arkadakiyle aynı şekilde, ama tabii ki çok karışık fotoğraflarda saçmalayabiliyor. O yüzden hani çok da büyük bir beklentiye girmeyin bu özellik konusunda. İkinci uygulamamız şu. Hani bir bir ara Instagram, bu da Instagram'da bir sözde hatta Tumblr'dan Instagram'a düşmüştü. V S C O. V S C O kullanan kızın çirkin olma ihtimali gene orada bir Doğu Perinçek <laughs> koyuyorlardı. Bu da aynı şekilde. Ya V S C O da gayet güzel bir uygulama. VSCO'da hazır efektler var. Siz satın alabiliyorsunuz. Parayla satılan efektler tabii ki daha profesyonel bir iş yapıyor. Yani pro efektler deniyor zaten. Daha profesyonel işlere yarıyor. Ama aynı şekilde e, Snapseed'de olduğu gibi siz de VSCO'da arkadaşlar kendiniz ayarlarıyla oynayaraktan gayet güzel bir renk elde edebilirsiniz. Üçüncü uygulamamız da şu, aslında bu bilgisayarda daha çok kullanılan bir uygulama. Adobe Lightroom. Adobe ya da Adobe ne derseniz. Adobe Lightroom diyorum ben buna. Adobe Lightroom'da her iki platformdan yine ücretsiz bir şekilde indirerek renk ayarınızı gayet güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Benim yanlış bilmiyorsam Adobe'nin de bazı ayarları ücretli ama genel olarak ücretsiz versiyonda çok fazla işe yarıyor ve çok fazla iş görüyor. Şimdi bu aslında Retrica'nın popüler olduğu dönemlerdeydi. Evet, Retrica hatırlayan var mı bilmiyorum. Hala Instagram'da Retrica ile atılmış bir fotoğraf olan kimse var mı onu da bilmiyorum inanın ama Retrica neydi arkadaşlar? İlk selfie uygulaması. <laughs> Yani tarihin ilk selfie, herkesin bildiği uygulaması Retrica'ydı. Benim en azından öyle benim için. Ve hemen hemen herkes Retrica'yı kullanmıştır diye düşünüyorum. O zamanlarda vardı. Hala var. Şu an kendisini daha da geliştirerek devam ediyor. Önceden yüzü çok yapay bir şekilde güzelleştiriyordu ama şu an yani Facetune arkadaşlar direkt yüz güzelleştirmeyle ilgili, fotoğraflarla ilgili de ayar yapabilirsiniz ama onun amacı Facetune, yani yüz güzelleştirme. Ekstradan fotoğraf için ayarı var mı bilmiyorum. Facetune'da yüzünüzdeki sivilceleri, yara izlerini ya da işte dudaklarımı büyütmek istiyorum ya da o dişim daha beyaz olsun tarzı şeyleri Facetune'da halledebiliyorsunuz. Facetune tabii ki ücretli olarak da ayarlanan ayarları var. Onlar ekstra pro özelliklere giriyor ama genel olarak yüzünüzü yağsız gösterme, yağlı bir ciltse yağını azaltma işte ya da daha parlak bir cilt elde etmek için ya da daha pürüzsüz bir cilt elde etmek için Facetune'u kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir uygulama. Şu an adı Facetune iki. Facetune iki. bir değil iki oldu. Güncellendi. Ve bunu da çok fazla kullanan insan var. Ben de zamanında kullandım. PicsArt. PicsArt'ta bu arada bu kullandığım, yani bu şu an size anlattığım uygulama hepsi ücretsiz. Yani içinde ücretli bölümler var. Tahmin edebiliyorsunuz zaten. Hani bu her programın belli bir gelir etmesi için yaptığı şeyler. Ha, çok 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 yüksek ayarlara çıkmıyorsanız, gerçekten çok aşırı profesyonel değilseniz, yani çok aşırı profesyonelseniz o ayarla da yetinirsiniz, o ayrı bir mevzu ama yani çok derine inmek istemiyorsanız programların yüzde doksan yedisi ücretsiz zaten işinize yarayacak ayarların. Hani ben ekstradan şeyler istiyorum, işte hazır ayar olsun, hemen kendisi yapsın diyorsanız bu V S C O'da ücretli. Benim bildiğim öyle. Yanlış bilmiyorsam, ben yanlış kullanmadıysam en azından. Ama Facetune'da da aynı şekilde bazı bölümler ücretli. PicsArt'ta da ücretli üyelik var. O da bazen ücretsiz oluyor, bazen ücretli oluyor. PicsArt'ı çözmek kolay değil açıkçası ama o da gayet güzel bir fotoğraf düzenleme uygulaması arkadaşlar. Benim size anlatacağım uygulamalar kısa ve öz bir şekilde bu, bunlar. Yani şu an size beş tane uygulama anlattım. Bu beş uygulama içerisinden istediğinizi kullanabilirsiniz. Ha, hepsini indirip işte ben bunu bunu sevmiyorum, bunu buradan eksik kalıyor, oradan oraya, oradan oraya atarak da ortaya mükemmel bir fotoğraf çıkartabilirsiniz. Tabii fotoğrafın nasıl çekildiği de önemli. Ama gerçekten ben şu YouTube'da şunu çok iyi anladım. YouTube'a girmeden önce fotoğraf, video konusunda çok yabancıydım. Hala yüzde bir biliyorumdur belki bu olayların ama eğer ışık yoksa İnanın bana ortaya hiçbir şey çıkmıyor. Güzel bir ışıkta tost makinesiyle de çekseniz, hani böyle bir tabir var ya, gerçekten güzel fotoğraflar çıkıyor. O yüzden önemli olan şey kullandığınız uygulama değil, ışığın gelişi, ışığın geliş açısı. Bunu size söylemek istiyorum. Bunu unutmayın. Ben bir fotoğrafçı değilim. Fotoğraf aynı şekilde aşırı profesyonel bir şekilde fotoğraf da düzenlemiyorum ama yani fotoğraftan az buçuk anlıyorsam, bu YouTube'dan sonra videoların parıltısından, işte ışığından, kalitesinden az buçuk anlayabildiysem, İnanın bana ışık gerçekten kullandığınız uygulamalardan daha da önemli. Hatta çektiğiniz makineden de daha önemli oluyor bazen. Ters ışık, işte loş ışık, hani gece modları oluyor bazı kameraların falan ama dediğim gibi ışık her şeyin başında geliyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım anlattığım bu uygulamalar işinize yarar ve güzel günlerde güzel fotoğraflar çekerek kullanırsınız ve güzel fotoğraflarınızla insanların beğenisini açarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Bu arada abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Ha bir de sorunuz falan varsa da bize yorumlarda sorsunlar değil mi? <laughs> Hoşçakalın.